Ulan yürüsene!
İşte gençlerimiz de geldiler. Buyurun, memurumuzu çok bekletmeyelim.
Namık Bey, ben sizi babam yerine koymuştum biliyor musunuz? Belki en az onun kadar iyi bir insan olduğunuzu düşünmüştüm. Onun kadar iyi insanlara iyilik dağıtan, umut dağıtan, onları önemseyen. Siz bir katilsiniz. Beni yaşarken öldürdünüz. Allah belanızı versin size.
Kızım, yerinde olsam şükrederdim gelin kızım. Belli mi olur? Belki canına can katıyorumdur. Nikahta keramet vardır derler. Geç hadi. Uslu ol ki asabımız bozulmaz. Daha önce konuşmadık herhalde ama şahit benim herhalde.
Sağ ol dayı. O iş Cüneyt de. Cüneyt gel bakalım. Aramızda tek evli sensin. Biraz yoralım seni. Dilsiz. Sen de geç Aslı'nın şahidi ol.
Aa, teyzemin oğlu. Ya vallahi kırılırım ama ya.
Geç.
Deli mi bu kız ayol? Bu gelinliğin hali ne?
Bence harika bir kız. Niye öyle diyorsun Vildan abla? Ayrıca çok güzel.
Hazırsanız başlayalım.
Az kaldı. İşte şu ilerideki villa.
Siz Sayın Yılmaz kızı Aslı Çınar, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Ferhat Aslan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Aslı Hanım, Ferhat Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Aç kapıyı. Aç! Alın lan şunları ayağımın altından.
Nereye böyle, nereye?
Bekleyin, bir haber vereyim Ferhat abime. Çek elini, elini çek.
Aslı? Aslı mısın yavrum?
Alın şunları.
Yani memur bey, ben bile heyecanlandım. Gitmeyin gelinimin üstüne o kadar. Güzel gelinim, sen de bir cevap ver artık. Evet. Evet demenin nesi bu kadar zor?
Kimse kımıldamasın, herkes olduğu yerde kalsın. Geç böyle, geç, geç!
Ya bir dakika canım, nereye geç? Hayır, durup dururken ne oluyor böyle?
Aslım. Bacım, seni kurtarmaya geldim. Bitti. Bitti bacım.
Kurtuluşla çaresizliğin boynunuza ilmek gibi dolandığı, nefesinizi kesen anlar vardır. Cesaretin korkuyla harmanlandığı, el uzatmak için can attığınız ve bundan ölesiye korktuğunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.